Hiç düşündünüz mü? Ölümümüzün ne zaman gerçekleşeceğini önceden bilmek mümkün olabilir mi? Kulağa korkutucu geliyor ama bilim bize bunun ipuçlarını çoktan verdi. Gelecekte doktorlar sadece hastalıklarımızı tedavi etmeyecek, aynı zamanda yaşam süremizi de hesaplayabilecek. Peki nasıl? Önce genetik kodumuza bakacaklar. Aileden kalıtsal bir hastalık taşıyor muyuz? D N A'mızın içinde gizlenen zaman bombaları var mı? Sonra kanımıza odaklanacaklar. Toksinlerin birikme hızı, organlarımızın onları temizleme gücü. Eğer toksinler yeterince hızlı atılamıyorsa, vücudumuz yavaş yavaş kendi sonuna hazırlanıyor olabilir. Ve son olarak hücrelerimize bakacaklar. Her hücre bölünürken telomerler kısalır. Bu kısalma, aslında ömrümüzün kum saatinin yavaş yavaş boşaldığını gösterir. İşte bu üç parametre birleştiğinde, yapay zeka bize korkutucu bir sayı söyleyebilir, ölüm yılımız. Belki kesin bir tarih değil, ama yetmiş seksen ihtimalle doğru çıkan bir yaşam süresi tahmini. Şimdi size soruyorum, eğer ölüm yılınızı öğrenme şansınız olsaydı, bilmek ister miydiniz? Yoksa sonsuza dek bilinmez kalması daha mı iyi?